Bir daha söyle bakalım.
Bak bu sebzeli burgu makarnaya.
Sebzeli bulgur makarnaya.
Bak ben kırmızı yağ biberi kattım, domates kattım.
Kırmızı yağ, domates,
Ondan sonra şimdi yoğurt katacağım.
yoğurt katacağım.
Ondan sonra bir güzel pişireceğiz işte. Hmm, çabuk da pişer, çok lezzetli.
O ne ne biberi vardı burada?
Nasıl?
Ne biberi? Kırmızı yağ biberi.
Bu ka, ka, yağ biberi, kapya mı ne diyorlar ona söylüyorum.
Ha, doğrudur. Oldu. Aynen. Aktar aktar ürünlerini kullanacak mı?
Şimdi şeyde katacağım. Ee, baharat da katacağım tabii.
Baharat da katacağım.
O şey, şeyden de İngiliz tuzdan da katacağım.
Sebzeli makarna. E, e, İngiliz tozu. E, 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 Epsom.
Evet, ondan da katacağım.
En kaliteli tuz.
Evet, bak. Aktar şeyi işte bu.
Hmm. Evet. Bu sebzeli makarnayı önce sebzesini pişiriyor.
Buna biraz da tuz ekleyelim.
O Epsom tuzu hem harici hem dahili. Faydalı. Normal tuz kullanmıyoruz. Yok o YouTube'daki her dedikleri şeyi kullanıyoruz yani. Aynen. Faydalı bu. Epsom tuzuyla sebze yemeği. Makarna.
Ha, şimdi bir karıştıracağım bunları.
Bir de karıştır da göre, görelim.
Ondan sonra vereceğim ateşe.
Yani ateşe teröristlere ver.
<laughs>
Aynen bir de o, o yangınları çıkaranlara ver.
<laughs>
Aynen. Evet. Öbür dünyada inşallah.
Onlar ve onu kasten yapanlar var ya, onlar en büyük cani.
Yani
Allah.
o hayvanları da kö köpekleri de
Ya o ormanlarla beraber börtü, böcek bir sürü hayvan da telef oluyor biliyor musun?
aynen tabii aynen.
Ya ya.
Biz burada kedi kuş boşuna şey yapmıyoruz. Suyu eksik mi bunun?
Efendim?
Suyu fazla mı, suyu eksik mi?
Yok, suyu fazla olur mu? Bu e, e, pişirirken çekiyor kendine. Anladın mı? Bu kadar şey koymazsan, koymazsan şey olmaz.
Yani pişirirken çekiyor.
Yemek olmaz. Yemeğe baştan biraz fazla su koyuyorsun ki o kaynayınca o, o, o su geri, <laughs> anladın mı?
Ha,
Susuz yemek olmaz.
aynen.
Bu ne biberiydi bu?
Yağ biberi yağ.
Yağ biberi oldu. Tuz da Efson tuzu.
He.
Makarna da organik makarna sözde.
Ha, yoğurt da e, bölge yoğurdu.
Aynen.
<laughs>
Ee, yoğurt. Yoğurt ev yoğurdu değil maalesef, evet.
Yani bak artık o kadar da ben yani ne bu ya?
Tek başımıza ancak bu kadar oluyor.
Bir tek başıma bir de e, yok süt alacağım, kaynatacağım, onu mayalayacağım bilmem ben ne.
Yani.
Ya, <laughs> ne daha ucuza geliyormuş. Ulan ben orada on lira kazanacağım diye onunla mı uğraşacağım? <laughs> Allah aşkına.
Ancak bu kadar yapıyoruz yani.
Ya şunu yaptım.
Tuzdan, baharatla, makarna organik, aynen.
He, he, he. Şunu yaptığımızda şükredelim ya.
Ee, evet.
Kalkıp isteyen isterse kendi peynirini de yapsın. Ben o kadar. Anladın mı?
Ben, yani.
Yani ben o kadar. O kadar ben aşağı.
Evet. Doğru.
Ben haddimi bilirim bak. Buna haddini bilmek derler, anladın mı?
Değil mi? Tabii. Vah, havada. Yani bak bu şişeler de bira şişe, içki şişesi değil bak. Şey, aktar şişesi. Hurma suyu. Bir de bak karadut suyu.
Aktardan gene onlardan aldınız, onları kullandık.
Bak kozalak suyu bak.
Bitti.
Şurubu yani. Ne, ne, aynen.
Onlar bitti.
Bravo. Bu da Kafe Kral. Ne yapalım?
O adamın dediği bu.
Kahve dünyası.
O şeydi bak, ben bir ara kullanmıştım o.
Aynen. Nescafe değil.
E, tuz kurusu, tuz diyorum, dut kurusu o o, o, o şey o mi, Mithat onda haklı.
Bravo. Dut kurusu. Aynen. Mithat Bey haklı, evet.
De, abi bugün ben yorgunum da yarın Allah nasip ederse
Dut kurusu. İyi, onu da al alasın. Beyaz dut kurusu.
o şeye uğrayıp ne, nedir o bizim aktara.
Olur. İyi, tamam. A aktarlı o organik sev sebzeli makarna yiyeceğiz, evet. Size tavsiyemiz aynen. Gündem özel. Kim milyoner olmak ister? Abdullah Gür Satranç. Evet. He. Aynen. Thank you very much. Dankeschön, bitte schön. Спасибо большое. Gracias por favor. Grazie la gatta. Merci beaucoup. Evet. Şükren cezilen. Ahlen ve sahlen. Evet. Bir de İbranice, Çince söylersek zaten tam olur. Ee, bravo.